Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyetli misiniz? Bir hafta sonu daha yine beraberiz ki Best of TYT'de gelmişiz 6. güne. 6 farklı bomba kaynak, 6 farklı bomba soru çözüyoruz sizlerle birlikte. Ve Best of TYT'de 6. günde yine bomba sorularla karşındayım güzel arkadaşım. Şöyle chat ekranıma döndüm. Onlara da tekrardan hoş geldiniz dedim ama YouTube'dan takip eden arkadaşım Twitch'te dönen o muhabbeti, o sohbeti, o samimi ortamı nasıl da kaçırdığını bir kez daha hatırlatayım. Ondan sonra yeni teknolojiyi de biliyorsunuz artık. Herkes biliyor. Twitch'teki arkadaşlar bizim içtiğimiz bu kahvenin tadına dahi bakabiliyorlar. Twitch'in geliştirmiş olduğu yeni bir teknoloji vardı bildiğiniz gibi. Ses sensörleriyle bu şeyi böyle koku duyumuza iletebilecek bir dalga oluşturdular İsviçreli bilim adamları. Ve sayelerinde ne olmuş oldu? Böylelikle benim içtiğim kahvenin kokusunu alabiliyorsunuz. Çok ilginç bir teknoloji. Kesinlikle aramıza katılmanızı tavsiye ederiz. Böylelikle hepinizin geleceğini tahmin ediyorum. Çünkü Mehmet Hoca'nın içtiği kahve sponsor arıyor arkadaş. Bu kahveye bir sponsor lazım ya. <laughs> Ya da kendi kahvemiz olsun. RM Tahve kahveleri diye. Oh, kahvesiz asla. Çünkü bu kahve zihin açıyor. Bu kahve bize matematik çözdürüyor. Bu kahve bize Best of TYT'de 6. günde 3 soru çözdürecek. Nedir bu sorular dersen gönder gelsin hocam diyorum. Ve karşına yine rasyonel sayılarla karşındayım güzel arkadaşım. Rasyonel sayılar ÖSYM'nin sevdiği konulardan, yani boş geçmeyeceği konulardan biri ki yine 5. günümüzde ne yapmıştık? Seninle birlikte rasyonel sayılardan soru çözmüştük 3 adet ama 3 tane bomba kaynağımız daha var elimizde. Yani buradan da mı soru çözmeyelim arkadaş? Şöyle soruları seninle birlikte çok kısa bir şekilde ilerletiyorum, hemen bir görelim. Birinci sorumuz nereden? Orijinal yayınlarından geliyormuş. Yok. Evet, orijinal yayınlarından geliyor birinci sorumuz. Yine efsane bir rasyonel sayı sorusu ki döndürme de var işin içerisinde, biraz ilginç hatta. İkinci sorumuz Şenol Hoca'nın Matematik TYT Matematik kitabından geliyor ki bu da yine çok güzel bir 4 işlem rasyonel sayı sorusu. Böyle TYT ayarında ne çok zor ne çok kolay, tam böyle ayarda çizgide götürecek bir soru ki üçüncü sorumuz da 3, 4, 5 yayınlarından. Hani böyle biraz kafa karıştırıcı cümleler fakat çözümüne geldiğinde gerçekten kolay diyebileceğim bir çözüm var karşında. Ey güzel arkadaşlarım, herkes hazırsa, herkes tamamsa birinci soru için gönder gelsin dedim tekrardan. Rasyonel sayılar birinci sorumuz. Bak ey güzel arkadaşım, dün de çözdük 3 tane soru, bugün de çözeceğiz 3 tane soru. 2020'de de 3 tane soru çözmüşlerdi. 2019'da da bir tane. Sanma ki 2018'de hiç gelmedi. Aslında en az bir sorusu vardı buradan. Hatta 2'ye 3'e bile çıkarabilirsin. Çünkü işin içerisinde rasyonel sayı kullanmadan bazen soru bile yazamıyorsun. Yani biz her ne kadar direkt rasyonel sayı sorusu aradığımız için buraya 0 yazdık. Peki sorumuz ne dersen bakalım sorumuza. Evet, orijinal yayınlarından TYT Matematik Soru Bankası'ndan ilk sorumuz geldi. Oh, mis gibi kahvemden de almışım. Sen biraz aşağı gel bakayım.
Şimdi gençlik, birinci sorumuz, birinci çözümümüz. Birinci çark var, ikinci çark var. Çarkları görüyorsun. Bunları tarif etmeye ne hacet? Hani her şey ortada görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Şekil 1'de verilen eş parçalı saydam cam dairelerin merkez açıları 60 ve 90 derece olan daire dilimleri maviye boyanıyor. Yukarısı 60, aşağısı 90. Bunlar özdeşler. Büyüklükleri aynı. O1 ve O2 merkezli dairelerin merkezleri ve eş daire dilimleri çakışacak şekilde üst üste konularak şekil 2'deki durum oluşturuluyor. Hocam ama bunlar üst üste durmuyor. Arkadaşım adam üst üste koyarsa şekli sen nasıl anlayacaksın bunların üst üste olduğunu? Anlayabilmen için diyor ki ben diyor bunları üst üste koydum ama yandan bakıyoruz, tamam mı? Kafalar orada karışmasın. Ne demek istediğini de anlayalım sorunun bize. Şekil 2'den devam ediyorum diyor. O1 merkezli daire saat yönünde 17 derece döndürülüyor. Hocam üstteki mi O1, alttaki mi O2 hiç fark etmiyor burada soruda. Ben buraya O1 yazabilirim, alttakine O2 yazabilirim. Burada sıkıntı yok. O1 merkezli daire saat yönünde 17 derece. O2 merkezli daire saat yönünde ters yönünde 13 derece döndürüldüğünde oluşan yeni şeklin kaçta kaçı mavi renktedir. Sanırsın ki bombayı atmışlar. La bunu çözün demişler. Yok öyle bir dünya. Gerçekten kek bir soru. İnanamayacaksın birazdan çözümü görünce. Gerçekten kek bir soru. Yalnız Twitch'teki chat dağıldı şu an ankette. Yani inanılmaz derecede Ceyhan çıktı. Enteresan, şaşırdım yani. Acaba Ceyhan mıydı cevap? Ben de hatırlayamadım. Belki de doğru cevaptı. Hatırlayamadım. Vallahi yalan yok. Vallahi hatırlayamadım. Şimdi ben sana soruyu nasıl çözeceğimi tarif edeyim. Ben soruyu şöyle çözeceğim. Öncelikle bu adamların dediği gibi, soruda verildiği gibi şöyle bir ayar yapıyorum arkadaşım. Ayarımı yaptım. Peki nedir hocam bu yaptığın ayar? Yaptığım ayar şu. Ben bu iki şekli üst üste getirdim arkadaşım. Tamam mı? Anlaştık mı burada? Anlaştık. Şimdi birinci O1 merkezi daire saat yönünde 17 derece döndürülecek. Nasıl döndüreceğim biliyor musun onu? O1 merkezli daire 17 derece döndürüldüğünde yukarıdaki mavi çark 17 derece dönecek mi? Dönecek. Hocam aşağısı da dönecek. La dur bir. Dur bir, acele etme lan. Bir dur. <laughs> Aşağısı da dönecek. Ben de biliyorum aşağının döneceğini. Kesin birkaç kişi dedi. Hocam aşağısı da dönecek. Biliyorum ya, dönecek aşağısı da. Ama sen bir dur, beni bir takip et. Üstteki döndü mü 17 derece? Döndü. Yani ben 17 derece bu tarafa doğru kaydım mı arkadaşım? Kaydım. Nerede benim mavi keçelim? Gel bakayım buraya. Bak mavi keçelimi aldım. 17 derece kaydırdıktan sonra artık benim mavi bölgem buraya geldi. Anlaştık mı bu konuda? Anlaştık. Şimdi diyorum ki ikinci arkadaş, yani O2 merkezi daire saat yönünün tersi yönünde 13 derece döndürülecek. Saat yönünün tersi bu taraf. Ben de diyorum ki 13 derece bu tarafa doğru bir dönelim bakalım. Ben bu tarafa 13 derece dönünce birinci çubuk dönerken ikinci çubuk da dönüyor tabii ki. Şurası da 13 derece dönecek mi güzel arkadaşım? Dönecek. Yani şu aralık 13 derece. Diyor ki burayı da maviye boyayacağız. Sebep o mavi dalga bu tarafa doğru da kayacak. Evet sen bakma benim uzun uzun anlattığıma. Bu sorunun çözümü taş çatlasa bir dakika. Taşı çatlatsan yarsan ortadan yine bir dakika.
Şimdi yukarıdaki mavi bölgeli alan artık 60 derece, 13 derece, 17 derecenin toplamından oluşmayacak mı? 60 derece, 13 derece, 17 derecenin toplamından oluşacak. Topluyorum ben bunları, kaç derece geliyor? 90 derece. Çoğunluk Ceyhan'a atladı. Bakalım gerçekten Ceyhan seçeneği doğru mu göreceğiz. Şimdi baktım yukarısı 90 derece oldu. Toplamdaki mavi alan. Aşağıya geldim. Ya aynı mantığı burada uygularsan. Burada da keza yine 13 derece bu tarafa doğru, 17 derece bu tarafa doğru gidersek oluşan yeni mavi bölgeli alanımız kaç derecelik alanı tarayacaktır güzel arkadaşım? Anlatabiliyoruz değil mi ya? Burada bir sıkıntı yok. Ne kadarlık bölümü tarayacaktır? Hemen yapalım. 13 artı 17 artı 90 dereceyi çaktığımda ben buraya arkadaşım şuradan 30 şuradan 90 120 derece geldi mi? Geldi. Bak bu da mavi bölgeli alan. Bu da mavi bölgeli alan. Soru bana neyi soruyor? Soru bana şunu soruyor. Döndürüldüğünde oluşan yeni şeklin kaçta kaçı mavi renklidir? Kaçta kaçı mavi renklidir cümlesini de bazen anlamakta zorlanıyoruz. Onun anlamı şu. Mavi renkli bölge bölü tüm bölge, tamam mı? Tüm renk, yani tüm alan diyelim. Tüm alan diyelim. Burası daha doğru olacaktır. Peki biz bunları derece üzerinden oranlama kararı aldık kendimizce. Dedik ki hocam bir 90 derecelik bölge var. Bir 120 derecelik bölge var. Tüm bölge kaç derecedir? 360 derecedir. Benden bu oranı istiyor. Bu kadar da net, bu kadar da basit bir soru arkadaşım. Yukarıda kaç derecelik bir alan oluştu? 120 derecelik bir alan oluştu. Aşağıda zaten 360 tamamıydı. Ufak bir sadeleştirme yaptık. Her tarafı 3'e böldük. 3'e böldüm 7, 3'e böldüm 12 dedim. 7 bölü 12 baktım ki RM tayfa cansın sen. Sana yürek dayanmaz. Helal olsun diyorum. Vurdum cevabı Ceyhan'a. Devam edelim o zaman yolumuza. Ne diyoruz? Tabii ki gönder gelsin diyorum ikinci soru için. Rasyonel sayılarda ikinci sorumuz. Yine çok tatlı bir soru. Bu da Şenol hocamızın kitabından bir soruydu. Rasyonel sayılarda normal rasyonel sayı sorusu. Net bir rasyonel sayısı. Rasyonel sayılarda katlar. Hatta katlardan öte burada hatta ek olarak şunu yazalım. Biz ne yazalım biliyor musun? Tamamen 4 işlem üzerine bir kurulu bir soru. Hani normalde ÖSYM'nin yaptığı nedir? Eskiden şöyle sorular sorardı bize, hatırlıyorsun değil mi? İşte 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4 yazardı. Ardına yazardı 1 artı 2 bölü 5 falan yazardı. Derdi ki bu işlemin sonucu kaçtır? İşte artık yeni nesil dediğim mevzuda adam direkt atmıyor soruyu önüne böyle. Ne diyor biliyor musun? Diyor ki al kardeşim al, soru senindir diyor. Ellerinden öper diyor. Önce soruya bakıyorsun. Önce çözmeye çalışıyorsun. Ondan sonra çözümü birlikte yapıyorsun. Evet, ikinci sorumuz. Hacimleri birer, Şenol Hoca'nın TYT Soru Bankası'ndandı bu arada. Hacimleri birer litre olan özdeş 5 kabın içindeki su miktarları altlarında yazmaktadır. Dördüncü kaptaki su miktarı bilinmemektedir. Dördüncü kaptaki su miktarı bilinmiyor. Bilinmeyene ne verirsin? Ne verelim hocam? X veririz. Yapacağımız çok net yani.
Alt tarafa iniyorum direkt. Bıdı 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 bıdı. Başlangıçta 4. kapta kaç litre su vardı? X'i soruyorsun, anladık. Tamam, çok net bir soru bu konuda. Peki maddeler ne? Birinci kaptaki su ile ikinci kapta kap dolduruluyor. Bir dakika, bu ne demek? Birinci kaptaki sudan buraya su atıyoruz. Doğru mudur? Ben bunu anlamışım. Bu arada çoğunluğumuz A seçeneğine gitti. 311 kişi Adana seçeneğini söyledi. Katkıda bulunanlar olmuş sadakat puanıyla. Kim o? Gargarasa. 753 puan şey toplamış. Vallahi helal olsun. Şimdi ben buraya su aktaracağım ya güzel arkadaşım. Ne kadarlık su aktarmam gerekiyor? Bir düşünüyorum mantıken. Ya arkadaş bu kabın tamamı 1 litre. 2 bölü 3 litre su varsa içinde 1 bölü 3 litre daha su istiyor. Bunu doldurunca içinde ne kadar su olacak? 1 litre su olacak. Tamam da birinci kaptaki elemandan da su azalacak. Bu adamın içinde 1 bölü 2 litre su vardı. Biz bunun içerisinden 1 bölü 3 litre suyu yan tarafa boşalttık. Şuraya 3 yazalım. Şuraya 2 yazalım. Yapalım bu çıkartma işlemini. 3 eksi 2 bölü 6'dan 1 bölü 6 litre su kalacak. Bakın burada yeni durum var artık. 1 bölü 6 litre. Benim için 1 bölü 2 yok hükmündedir. Benim için 2 bölü 3 yok hükmündedir. Bak 1 bölü 6 var, 1 var. Yazdım. Çok yavaş çözüyorum farkındayım ama anlaman için yapıyorum bunu. Dördüncü kaptaki su ile üçüncü kap dolduruluyor. Bingo. Bunu da hallederiz hocam. Şimdi ben aldım dördüncü kaptan suyu, hop buraya boşaltıyorum. Bana ne kadarlık su gerekiyor? Önce onun hesabını yapıyorum. 3 bölü 4 burası. Tamamı 1'di. O zaman bana ne kadarlık su gerekiyor? 1 bölü 4'lük su gerekiyor. Ben bunu buraya doldurunca ne olacak? Buranın içi tamamen dolacak. 1 litre olacak. Ben buranın içinden ne kadar suyu almış olacağım? Burası kritik bir durum. Ben buranın içerisinden 1 bölü 4 litre su alacağım. Yeni durumda artık burada x eksi 1 bölü 4 kadar su var arkadaşlar. Bu da güzel. Bunda da anlaştık. Devam. Daha sonra birinci ve dördüncü kapta kalan su beşinci kaba boşaltığında birinci kaptaki ve dördüncü kaptaki sular kaçıncı kaba boşaltılıyor arkadaşlar? Beşinci kaba boşaltılıyor. Ve kaptaki su miktarı 2 bölü 5 litre oluyor. Burada hiç su yoktu. Burası 2 bölü 5 olacak bir yandan. Nasıl mümkün olabilir? Hocam bu kadar temel bir soru mu? Evet, gerçekten bu kadar temel bir soru. Sadece hikayesi uzun. Hani zor mor bir soru değil ama tam ÖSYM kıvamında bir soru. Onu da net bir şekilde söyleyeyim. ÖSYM zaten rasyonel sayılarda öyle çok hengameli, öyle çok atraksiyonlu soru sormuyor. Bu da gayet yerinde bir soru olmuş. 1 bölü 6 artı x. X nereden geldi? Buradan geldi. Eksi 1 bölü 4 yani birinci kap ve dördüncü kabı doldurduk. Bu elde ettik. Ya bunların sadece paydaları eşitlenir benim gözümde. Şuraya 10 dedim. Şuraya 15 dedim. Şuraya da 12 dedim. Hepsini 60'a gönderdim. X'i burada yalnız bıraktım. Şöyle tek kesir çizgisini de halledelim mi mevzuyu? Bence çok efsane olacak o. Bak bunu çarptım, buradan ne geldi? 24 geldi. Eksi dedim. Daha doğrusu artı olarak geçti bu karşıya. 15 olarak geldi. Bu arkadaş karşıya eksi olarak geçti. Eksi 10 geldi. Aşağıda ne var? 60 var. X dediğim şey şuradan 5 kaldı. 24 5 daha 29 yaptı.
Paydaya da 60 yazdım. 29 bölü 60. Şöyle baktım seçeneklere. Mis gibi soru, mis gibi cevap. Vurdum cevabı Adana'ya. Soruyu bitirdim. Üçüncü soruya geçiyoruz. Rasyonel sayılardan. Yine rasyonel sayıyla net bir rasyonel sayı sorusu var. Rasyonel sayılarda biraz katlara girdiğimiz bir soru. Hangi yayında bu? Bir saniye. 3, 4, 5 yayınlarından. Birazcık işin içerisine fizik katacağız. Bir de bu soru seni biraz yoracak. Hani günün zor sorusu diye bunu seçmiş olabiliriz ama şöyle söyleyeyim. Soruyu çok dikkatli okumam burada çok önemli. Şimdi gençlik, gelelim bu soruyu nasıl çözeceğiz onu anlatmaya. Üçüncü sorumuzun cevabı 3, 4, 5 yayınlarından bir soruydu. Aşağıda içinde bir miktar su olan büyük bardağın içinde yine içinde bir miktar su olan küçük bir bardak koyuluyor. Şimdi bir dakika. Şimdi sen içinde su var. Bir tane daha bardak koyuyorsun. Su biraz yükseliyor. Anlıyorsun mevzuyu burada. Burada bir sıkıntı yok. Çok da fizik düşünme. Bak öyle bir soru ki çok ayrıntılı düşünce, yani fizik bilen arkadaşlar için söylüyorum. Ya hacim işte kendi batırdığı hacim kadar yukarıya su kal. Bunu düşündüğün an bu soruda patlarsın, onu söyleyeyim. Bu durumda büyük bardağın içindeki toplam su miktarı. Çok basit düşünüyorum. Sadece cümleye odaklanıyorum. Büyük bardağın içindeki toplam su miktarı. Bardaktan enteresan sesler gelmeye başladı. Abi içine ne koydunuz bunun? Bardaktan çok enteresan sesler geliyor. Geliyor mu şu an sana? Bismillahirrahmanirrahim. Neyse dur. Bir daha gelmez inşallah. Ne oluyor ya? <laughs> Toplam su miktarı. <laughs> Çok korktum. Bu durumda büyük bardağın içindeki toplam su miktarı küçük bardağın içindeki su miktarının 4 katı oluyor yazmış buraya. Bir dakika. Şimdi basit düşünüyorum. Büyük bardağın içindeki su. Büyük bardağın, ya buraya nasıl belirtelim ki? Büyük, büyük bardağın içindeki su. Yazıyorum. Ne kadar su var hocam burada dersen, ya bilmediğim için ben buraya içinde x miktar kadar su var diyorum. Tamam mı? Bilmiyorum. Toplam su miktarı diyor yalnız. Bir dakika, o zaman devam edelim. Küçük bardağın içinde de yine su var. Onun içinde ne kadar su olsun? Y olsun. Onu da yazalım. Şimdi bu x'i siliyorum buradan. Düzeltme yapacağım. Ben büyük bardağın içinde x kadar su tutuyorum. Elimde ayrı bir küçük bardak var. Onun içinde y kadar su var. İçine koyduğumda içerideki toplam su miktarından bahsediyor bana bak. Toplam su miktarından bahsediyor. Toplam su miktarını nasıl bulursun? Çok basit düşün. Hocam içindeki hacmi kadar yukarı taşır. Yok yok, onu düşünme. İçinde x kadar su vardı. Y kadar su daha koydum. Karışmasa da koydum. İçindeki toplam su miktarı x artı y oldu. Bu kadar basit düşüneceğiz. Küçük bardağın içindeki su miktarının 4 katı oluyor. Küçük bardağın içindeki su miktarının 4 katı oluyor. Al sana bir denklem. Burada bir eşitlik elde ettik. Burada bir kat elde ettik. O zaman x değeri kaça eşittir? X değeri eşittir 3'e. Bir dakika, bunu bir cebe alalım. Biz buraya bir yazalım.
Aynı zamanda x'i biz 3y olarak bulduğumuz için onu ben buraya da yazmak istiyorum. Birinci madde bitti gençler. Zor bir yorumdu ama yapabildiğinde olayı bitiriyorsun. Bak bazıları kafalarını vurmaya başladı bile şimdi. <laughs> Gitti diyor. Şimdi devam ediyorum soruya. Küçük bardak büyük bardaktan çıkarıldığında kalan su miktarı. Hocam küçük bardak büyük bardaktan çıkarıldığında içinde kalan su miktarı ne olur? 3y olmaz mı? Evet, içerisindeki su miktarı 3y olur. Çünkü büyük bardağın içinde sadece 3y kadar su vardı. Büyük bardağın kapasitesinin 1 bölü 5'i kadar olduğuna göre. Bir dakika. Büyük bardağın kapasitesinin 1 bölü 5'i demek ne demek? Onu 1 bölü 5'te çarp demek. Ya da ne çarpacağım ya? Direkt 5'e bölerim, aynı anlama gelir. Bakın bu büyük bardağın kapasitesi. Evet, bilinmeyenlerin sayısı biraz arttı ama başka yolu yok galiba bu soruda. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Büyük bardağın kapasitesini toplam kaç y olarak buluyorum? 15y. Bak güzel arkadaşım, artık şunları yazabilirim. Buranın tamamı 15y su alabiliyor. Sadece büyük bardağın içinde şu andaki su miktarı, küçük bardak hariç 3y. Küçük bardağın içindeki su miktarı sadece y. Her şeyi buldum ve adım adım ilerledik. Bence çok net oldu ya. Boş olan büyük bardağa döküldüğünde küçük bardaktaki su boş olan büyük bardağa döküldüğünde kaçta kaçı dolar diyor. Yani soru bana şunu soruyor. Küçük bardaktaki su, bu arada bu oranları yazmak bence gerçekten önemli. Buraya alışman gerekiyor. Büyük bardağın kapasitesini soruyor. Kapasitesi oranını istiyor bizden. Bu oranını yazdık mı olay bitmiştir efendim. Küçük su diyor. Küçük su nedir arkadaşım? Tövbe yarabbim. <laughs> Küçük su <laughs> neydi? Bir dakika, y'ydi. Küçük su y'ydi. Büyük bardağın kapasitesi kaç y'ydi? 15 y'ydi. 15 y mi yazdım? Süper. Benden bu oranı istiyordu. Cırt sana cırt sana. Bunlar gitti. Cevap eşittir. 1 bölü 15 geldi ki. Baktım seçeneklere. Vurdum cevabı Denizli'ye. Efsane 3 tane soruyu bitirdik seninle birlikte. Evet. 3 tane soru diyorum ama öyle çok zor falan değil. Tam ÖSYM tadında. ÖSYM'nin gerçekten sevdiği yeni nesil sorulardan. Çok fazla işlem var mı? Hayır. Ama soruyu doğru okumanı, doğru yorumlamanı isteyen 3 soru var. Birinci soru orijinal matematikten geldi. Bir döndürme sorusuydu. İnanılmaz basit bir işlemi vardı. Tek hamlede bitirebilecek, bir dakikadan kısa sürede çözülebilecek bir soru. Sadece kurguyu iyi anlaman lazım. İkinci soru ÖSYM'nin tam yaptığı gibi sadece bir 4 işlem sorusuydu. O da Şenol Hoca'nın kitabındandı. Üçüncü soru ve çözdüğümüz son soru ki az önce. Burada kurguyu çok iyi anlaman gerekiyor. Bilinmeyenlere değeri biraz dikkatli vermen gerekiyor. O da 3, 4, 5'in bir sorusuydu. Ey güzel arkadaşlar. Best of TYT'de bir dersin daha sonuna geldik ama biz Twitch ekranında devam edeceğiz. YouTube için bir kapanış yapalım burada.
Bir sonraki yayınımızda saat 13'te cumartesi ve pazar günleri Twitch'te canlı yayında olacağız. Sınava kadar eğer bir terslik çıkmazsa saatlerimiz bu şekilde kalacak. Seninle birlikte 3 tane bomba soru çözeceğiz. 2 günde toplam 6 farklı yayın, 6 farklı soru olacak. Twitch'te soruları cevaplamaya devam edeceğim. Konuşmak istediğim bazı mevzular var ama bugünlük bu kadar diyelim Best of TYT 6'da. 7'de görüşmek dileğiyle. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı esirgemeyin. Soruların dakikalarını yazın da sonradan gelen arkadaşlar da faydalansın. Kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın.